Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, Half-Life iki Episode iki'ya sonunda başlıyoruz bugün. Ee, biliyorsunuz yarın büyük gün e, biz Half-Life fanları için. Çünkü yarın e, sekiz yıllık bir beklemeden sonra e, Black Mesa Source çıkıyor. Bu e, Half-Life'ın, yani ilk oyunun, ilk Half-Life oyununun Source motoruyla yapılmış hali, daha iyi grafikler falan. Ee, onu belirteyim dedim. Yarın yani büyük gün, e, büyük ihtimal on beşinde e, ya da on altısında en geç Black Mesa Source'a da başlayacağız. Ama biz şimdilik e, şeye başlayalım. Half-Life iki Episode iki'ya ve Half-Life iki serisini bitirelim. Sonrasında Black Mesa, yani ilk oyuna, Half-Life'a bakarız. Sonrasında işte yine e, Opposing Force'dur, e, Blue Shift'tir, onları da çekeceğim. Elbette, çünkü Half-Life hani bizim kanalımızın vazgeçilmezi. Ve ben bu arada kronometreyi başlatmayı unuttum. Neyse, on beş dakikalık falan video çekeceğiz. Neyse tamam, hadi başlayalım. Previously on Half-Life falan. <laughs> Böyle önceki şeyi gösteriyor şu an, tabi görüyor musunuz bilmiyorum.
Oh my god. Gordon!
Ee, olmadı ben yüklerim.
Love you.
Yani yüklerim ben. Yani koyarım.
Go find that. I'll miss you too.
Umarım bulurum bunu YouTube'da. Bu videoyu.
Careful, hold on.
Hani tam yani böyle işte Half-Life iki Episode one'a özet geçiyor burada. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum tabi.
Help.
Bak yine kronometreyi açtım, başlatmamışım. O da iyi, o da güzel.
She's in serious trouble. Hurry back.
The core is exceedingly close to collapse.
We need to get this and the transmission package to my dad.
Umarım ses iyidir. Biraz kısık geldi bana.
Right here. Now let's get the hell out of here.
Biraz açsam iyi olacak sanırım.
For those so inclined, now would be an excellent time for procreation.
Bana kısık geldi. Gördüğünüz işte Half-Life iki Episode one'a özet geçiyor. Tabi buraları görmek nasip olmadı. Yani biraz önce Alyx'in savaştığı anları.
The Citadel could blow at any moment.
Oh my god, the transmission's going out.
Aha patlıyor işte, patlıyor, patla, patl-, patlıyor evet.
Have it on the other side soon.
Evet, çok güzel, çok hoş, çok hoş. And now <laughs> falan diye böyle iyice <laughs> Amerikan dizisine çevirelim. Yurt dışındaki dizilere çevirelim. And now Half-Life iki Season two Premiere falan. <laughs> Ay. Evet. Half-Life iki Sezon üç yok, evet. Evet. Üçüncü sezonun e, premiere ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ay çok mu kötüyüm? Half-Life iki Episode two Presented by Valve and agunzagun Gaming. yetmiş iki canla başladık, o da iyi, o da güzel. De. Lan bir sakin olun ya. Daha yeni baş... Lan dur! Sakin. Bırak bir çıkayım. Lan. Ha kır abi, yık ya, vazgeçtim, gitmiyorum ben. Ay aman aman aman, sakin. Sa- Of! Hay ben sizin yapacağınız işe sıçayım ya. Selamun aleyki. Kimse yok sanırım. Space Jump. Evet, oyunu bize öğretiyor. Ha, sen mi bana oyunu öğreteceksin lan? Oyunu öğretiyor bana. Aa, Gravity Gun. Ay Alyx! Alyx buradayım. Kız gel kız.
Oh, Gordon, thank God you're okay.
Ha. Ha iyiyim ya. Vallahi iyiyim de.
Hold on a sec. I'll get you out of there.
Heh, çıkar yani tren başıma yıkılmadan bir an önce hadi.
Ah!
Hadi hadi. Üf.
Let's hope this still works.
Çalışıyor çalışıyor. Ağır ama.
Stand back.
Tamam. İçeri doğru atma da. Çek.
Here goes.
Kendine çek. Kendine. Heh, aferin. Heh, kendine çek. Fırlat şimdi. Heh.
Wow. I forgot what a kick this thing has.
Ver bana ya. Ver ver ver.
Here, you take the gravity gun.
Bence de ben alayım. Senin silahın var çünkü.
You're better with it than I am. When I couldn't find you, I got...
Ha. Şş, bir şey yok. Buradayım işte, buldun. Tamam. Öyle şey etme.
I know, I know. I shouldn't have worried.
Üzülme. Evet. Evet. Ben nelerden kurtuldum kız.
Well, we should keep moving. I'm sure the Combine haven't forgotten about us.
Evet, bence de gitmeliyiz.
I heard Vortigaunts a few minutes ago.
Evet, o, ben de unutacaklarını sanmıyorum da şimdi kızım.
Maybe they're still around. We've got a long way to go to find my dad.
Şimdi bak şöyle.
It'd be nice to have...
Ya bir konuşturmadın Alyx ya. Bir konuşturmadın be. Sus. Oha. Harbiden taş gibi hatun diyordum, inanmıyordunuz. Bakın parçalanıyor, hani taş bile parçalanıyor. Bakın taş gibi hatun hani. Oha bil, oha taş, neyse. Tamam, buradan gitmeyeceğiz. Gel. Kutu.
Abi taş gibi hatun diyordum, inanmıyordunuz işte. Bak parçaları burada taşın. Yani taştan bile taş. Düşünün. Açıl. Tamam, ben de burayı açarım. Gel. Gel. To the White Forest. Run Forest run. Yok, o farklıydı. O, o farklıydı.
Oh my God. The Citadel.
Ya.
What the hell is happening?
Ya. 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 Ya işte. Hem oğa koduk vallahi. Alyx hem oğa koduk. Bizim işimiz bu.
Whoa!
Oo ya. Lan lan bu ne? Lan. O neydi şimdi? Ha yık abi yık. Ha yıkıl. Ha tren. Tren gitti. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley lümü lümü ley. Tren gitti. Gelmedi.
Oh, are you okay?
Ben iyiyim ya. Bırak, tren gitti ya.
The first day is all over again.
Ben trenin derdindeyim kızım. Tren gitti.
I hope we don't get many more.
Sana bir şey olduğu yok zaten bak. Taş parçalanıyor üstünde. Ha silahı da çıkardı, tamam. Şimdi işte şu şunu şunu çekersek şunu şuradan, tamam çekemiyoruz.
I hadn't noticed this before.
Körsün çünkü. Birinin kafasına düştü gibi oldu da sanki. Neyse biz gidelim buradan. Tren gelir, hoş gelir, ley ley lümü lümü ley. Bu bölümde benim ağzıma takıldı bu ley ley lümü lümü ley.
I wouldn't be surprised if the rebels used this place.
Alyx gelir, hoş gelir. Rebels kullanmıştır. Asiler, isyankar gençlik kullanmıştır burayı. Asi. Asi liseli. Çekilir misin? Tamam. Şimdi şunlar lazım olacak. Alalım yanımıza. İt. İt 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 it. Çekil Alyx ya! Ayağımın altında dolaşıp durmaz mısın? Hadi gidelim. Diğeri burada. Hadi gidelim. Ve bunlar lazım olacak. Alalım. Eğildik. Ee şimdi. Alyx geliyor mu? Polis mi çağırayım?
Well, Safe haven it ain't.
Bence de. Hadi gidelim o zaman. Heh, onlar. Lan.
Zombies.
Ba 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 orada orada orada. Ben de yaparım. Ben de yaparım. Ben de ben piç değilim. Ben de ben de öldürebilirim zombi, silahım yok diye dışlamayın beni. Bir öldüremedin Alyx ya.
Yeah.
Sana kalırsa yandık biz ya. Üf. Yani Alyx. Ben kendim hallederim. Bırak bırak tamam. Bırak bırak bırak. Bırak elinin kiriyle ananı avradını. Alyx yardım. <laughs> Böyle göt sıkışınca hemen Alyx yardım. Bakayım başka kaldı mı? Kalmadı. Gel temiz. Şuraya da bir bakaydım. Belki işime yarayacak bir şey vardır. Bakayım bir iyice. Selamın aleyki. Neyse tamam öldü. Bakayım buralarda işime yarayabilecek bir şeyler var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum ama yoktu sanırım. Hadi gidelim Alyx. Alyx gidelim kız. Gel. Hadi gel. Açayım. Gel. Heh.
Okay, a communication center.
Ya. Hadi.
Let's see if we can get out a message to my dad.
Ulaştırırız ya bence.
Doctor Kleiner and my dad are up north at an old missile base.
He.
I hope they're still using this frequency. They're trying to help launch a...
Um, umarım ya.
Here we go.
Ha. Ha, hadi hadi. Al. Bozdun işte.
What now?
Dokunma dedim sana. Allah Allah. Allah Allah Allah.
If I were to... Hmm. Let me see if I can get it working again.
Ben yapayım istersen, sen beceremeyeceksin gibi. Oha. U baby. Hatun'a bak. Biz yapamıyoruz ama.
This... This could take a while.
Tamam, önemli değil. Önemli değil.
Hey, if you have any blinding insights into how to fix this, go for it.
Bekleriz. Ha, bak işte. Ya işte bak. Her şey e, M I T'de aldığım sigorta açma kapama ve fiş takma sökme işlerinde bitiyor. Aha, M I T'de ben bunu öğrendim. Gel gel gel, çözdüm gel.
Not sure what I did, but it worked.
Sen yapmadın, ben yaptım. Üf.
Now, check in.
Ne egoist bir kadınsın ya. Seviyorum seni ama yani her şeyi kendi üstüne alınmasan. Ben yaptım. Fiş yani orada fiş takılı değildi.
White Forest!
Ben yaptım.
White Forest, this is Alyx Vance. Do you read? White Forest, come in. White Forest, are you there?
Beyaz orman. Şşş.
Alyx!
Heh.
My goodness, is that really you?
Hiç beni sallayan yok tabi.
Yes, and Gordon too.
Heh.
We're okay.
Bak.
We made it out of City seventeen.
Yavaş yavaş.
Alyx, thank God.
Gordon diyen yok anasını satayım ya.
I can hardly believe it.
Don't worry, Dad, you're fine.
Alyx de Alyx ne biçim iş lan bu, ergen triplerine gireceğim. Alırım sandalyeyi kafanıza atarım ha.
We've been monitoring the Situation. The raw discharge of the meltdown has been focused into a coherent beam of purple energy.
Hiç Gordon sen nasılsın, iyi misin? Sen de onun geçtiği yerlerden geçtin falan diyen yok hiç ya.
Trying to open another gateway.
Hiç ya.
Yes, what you're seeing is the infancy of a super portal.
Sallayan yok bizi. Bunlar anca aman ya, bırak ya.
If it attains full strength.
Vallahi bırak.
It'll be the seven-hour war all over again. Except this time we won't last seven minutes.
My God.
Hadi bakalım.
Gordon.
Heh.
That's why they were sending so much data from the Citadel. So that...
Demek ki.
Data from the Citadel?
Heh.
In the control room, they were feeding huge volumes of data directly into the core destruction sequence.
He. Oradan bir şeyler aldı. Flash diski attı.
Anderson, did you hear that?
U S B belleğe attı vallahi.
I'll bet it's the Combine portal code.
Yes, yes, I'm not deaf.
Aha geldi.
I downloaded the whole packet.
Aha geldi benimki.
Been chasing us ever since.
Well, of course they have.
Benimki dediğine, dediğime bakmayın siz, nefret ediyorum normalde.
You see, Kleiner, it's the linchpin of all of their plans.
Well, I can see that. I never said.
Somewhere in that sequence, they would have had to establish a connection with the far side.
E.
What you have there, young lady, is the specific contact code for the Combine Overworld.
Evet, çok biliyorsun sen. Çok biliyorsun sen.
Good God.
Now, if I am right about this, and I have no reason to doubt myself, you are carrying the very code Doctor Mossman had hoped to recover.
Good God ya. Bakın bir, har- bir harfle neler değişti. Good iyi, God Tanrı.
Now, how soon can you get here?
Görüyorsunuz işte.
Well, we'll have to get our bearings, but we can definitely...
Heh.
There is no time to waste. We'll need to step up the launch schedule.
Haydi.
And now, as soon as you get here with the signature data, we'll encode the satellite and get the damn thing into orbit.
Al. Gaza geldim manyak. Selamun aleyki peder.
Get here as quickly as you can, you two.
Tamam. Ha, U iki sonunda.
Dad? Dad! You're breaking up.
Sonunda Allah bilir U iki derken de o gruptan bahsetmiştir.
Come in! Dad, are you there? Dad!
Bono'nun falan oldu.
Oh, no.
Hey, hiç beni sallayan yok ya.
They're still tracking us.
Bırak. Kapatıyorum ben bu kapıyı da.
Signature imprint.
Alyx sen de ne dertliymişsin. Orayı kapattım, bura açıldı. Ya bana yolumu öğreteceğim be. Üf. Ben biliyorum nereden gideceğimi. Atarlandırtma beni. Yürü. Silah çıksın ya. Ya silah çıksın artık, yeter. Daş kullanırım ben de, Allah Allah. Tamam, pek bir işe yaramıyormuş. Anam! Alyx el atsan diyorum Alyx. Alyx. Heh, sonunda. Silahım yok kız, silahım yok. Bir el at yani arada. Bir işe yara. Anca uy babam bilmem ne falan. Atarlandır tutturuyorsun.
Those buildings look like they've seen some use recently.
He, ya.
We should find a way out there.
Ben biliyorum. Bak şimdi ne yapacağım, izle. İzle izle. Sadece izle. Watch and learn motherfucker.
Şunları çıkarırsam bir. Watch and learn motherfucker. Aha yardırdı gidiyor. Ya oha dedirtirim adama ben.
Nice. That did the trick.
Yapar tabi.
I can always count on you to find a way.
Ayık ol. <laughs> Ayık ol. <laughs> Ayık olacaksın falan.
Doctor Magnuson has an old rocket up at White Forest.
Heh. Ya bırak şimdi Doktor Magnus'un dediğini.
He's been hoping for the day that he could launch a satellite to tap into the old array they set up at Black Mesa.
O adam pek ya, onu onu sevmedim.
But getting the launch off with the combine is intact?
Sen ne konuşuyorsun ya?
There was just no way. I'm not sure how they'll use a satellite to shut down that portal, but I guess we'll find out when we get there.
Dın dın dın. Neyse. Ee, çok konuşuyorsun Alyx. Bu konuda bir fikir birliği. Aha. Karga. Ananı.
What was that?
Hunter'lar. Ha siktir ya. Bu, bu Episode iki'da Hunter'lar falan çıkıyor değil mi?
Did you hear that?
Gördüm de duymama gerek yok. Neyse efendim. Şimdi ben burada durdurayım en iyisi. Çünkü burada boka saracak. Ee, onu diğer bölüme bırakalım. Bence. Sinek minek sesleri de geliyor oyun içinde. Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook ve yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Yarın Black Mesa Source çıkıyor. Mutlaka onu da indirin. Ee, ba- diyecek başka da bir şeyim yok herhalde. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook ve yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.